VetExplain'den herkese merhabalar. Bugün Venüs Veteriner Kliniğindeyiz ve veteriner hekim İbrahim Halil KAYA ile toksoplazmozis enfeksiyonu hakkında konuşmaya geldik. Öyleyse merhaba hocam, nasılsınız?
Hoş geldin Mevlüt. İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Hoş buldum, biz de iyiyiz. Video için hazır mısınız?
Hazırım.
Öyleyse. Merhaba hocam, nasılsınız?
İyiyim, sağ ol Mevlüt. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. Hazırsanız başlayalım.
Hazırım.
Kendinizi tanıtır mısınız?
Ben İbrahim Halil Kaya. 2019 yılında İstanbul Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun oldum. O yıldan beri kliniklerde çalışıyorum ama çalışma hayatına üniversitenin ikinci sınıfında başladım diyebilirim. Hafta sonları, hafta içi sürekli klinikte çalıştım. Bu mesleği seviyorum. Koç burcuyum.
Öyleyse toksoplazma enfeksiyonu nedir?
Toksoplazma tek hücreli protozoan alemine ait hücre içi bir parazittir. Her iki insandan birinde var olduğu düşünülmektedir. Kedilerin %30'unda mevcut ve memeli tüm hayvanları enfekte eden son konağı kedi olan bir parazit.
Peki etki olan Toxoplasma gondii nereden ve nasıl bulaşır?
Toxoplasma gondii aslında son konağı kedi. O yüzden asıl yumurtaları bırakan canlı kedi. Ama insana bulaştıran sebep çoğu zaman çiğ etlerin yenmesi, domuz eti, geyik eti, kuzu eti veya işte sokakta yaşayan, tarım alanlarında yaşayan kedinin dışkısından çıkan sporlanmış kistlerin meyve sebzeye bulaşması. Onun dışında bahçeye ekim yapan insanların el temizliği yapmadan elini ağzına götürmesi. Bu şekilde kedinin bağırsağından çıkan kistin sporlandıktan sonra insana geçmesiyle bulaşıyor. Ama burada önemli olan nokta kistin, yani o kistin sporlanması gerekiyor ve o kistin sporlanması için kedinin dışkısında 24 saat dış ortamda beklemesi gerekiyor. Yani kedinin dışkısından çıkar çıkmaz bulaşıcı durumda değil.
Peki zoonoz bir hastalık olduğu için hayvanlarda ve insanlarda klinik belirtileri nelerdir?
Şimdi kedilerden ilk bahsedeyim. Kedilerde aslında biz çoğu zaman toksoplazma şüphesiyle bakmayız. Çünkü toksoplazma bağışıklığı güçlü kedide bir belirti vermez. Çoğu zaman bağışıklığı düşüren bir hastalıkla beraber seyreder. Örnek veriyorum korona, kedi AIDS'i yani FIV, kedi lösemi virüsü, onun dışında kedinin kemoterapi görmesi, kedinin uzun sürelerde kortizon kullanması ya da köpeklerde distemper virüsü gibi hastalıklarda biz ek olarak bağışıklık düştüğü için ek olarak toksoplazmaya bakarız. Belirti olarak kedide verebileceği belirtiler de gözde üveit yapabilir, merkezi sinir sisteminde problemler yaratabilir, nöbetler geliştirebilir. Onun dışında ölü doğum yapabilir kediler. Yani o zaman da yine şüphelenebiliriz. Ama dediğim gibi asıl şüphelendiğimiz bir hastalık olur. Biz de toksoplazmayı ona ek olarak bakabiliriz. Ya da evde bir gebelik olacağı durumda kedide bağışıklığın düşük olduğunu düşündürten bir durum olduğunda yine bakabiliriz. İnsandaki belirtisine gelecek olursak da insanda yine aynı şekilde aslında bağışıklığı güçlü insanda herhangi bir belirti vermez. Yani insanların yarısında var aslında. Şu an buradaki 4 kişiden ikisinde toksoplazma mevcut. Belki meslektaşlarında daha fazla da olabilir. Onu da bilmiyoruz. Dersen birazdan bakabiliriz test olarak da.
Olur.
İnsandaki ile hayvandaki toksoplazma gondii aslında aynı parazit diyeyim. İnsandaki belirti de ilk görülecek belirti, yani sağlık normal bir insan için söylüyorum. Gebelikte çünkü daha farklı boyutu var. İnsanda ilk olarak bademcik şişmesi, halsizlik, ateş, yani bağışıklığı düşük olan insanlarda, yani AIDS insanlarda, kemoterapi gören insanlarda veya kortizon kullanan insanlarda o zaman ileri seviye problemler çıkabiliyor. İris enfeksiyonu yine göz, oküler toksoplazmozis deniyor. Göz enfeksiyonu yapabiliyor. Merkezi sinir sistemi problemleri yapabiliyor. Bilinç bulanıklığı, titremeler, nöbetler yapabiliyor. Hamilelerde ise birazdan onunla ilgili bir konuşuruz. Daha farklı problemler yaratıyor.
Tamam. İnsanda özellikle gebelerden bahsetmişken bir önceki konuşmamızda hastalığın gebelerle olan ilişkisi nedir? Çünkü kliniğe sürekli şöyle bir sorular geliyor. Mesela eşim gebe ve evde kedim var. Herhangi bir risk teşkil eder mi?
Evet. Şimdi öncelikle toksoplazma yine iki insandan birinde var olması ile ilgili konuşacağım.
Eğer hamile kişi gebeliğin öncesinde bu hastalıkla, yani toksoplazma ile karşılaştıysa ve toksoplazması pozitifse o kişinin gebelik süresince sorun yaşama ihtimali yok. Sadece hasta değilse, yani gebe kişi hasta değilse ve gebelik oluştuktan sonra ilk 3 ay içerisinde bu paraziti alırsa bir şekilde o zaman bebekle ilgili bazı problemler yaratabiliyor. Bunun için de ne yapmak lazım? Gebeliğin ilk 3 ayında hamile kadınların toksoplazma testi yapması gerekiyor. Testte de immünoglobulin M ve immünoglobulin G bakılıyor. Yani buna bakılma sebebi de ilk 3 ayda immünoglobulin M pozitifse o zaman bu hastalık aktif deniliyor. Diyelim immünoglobulin M pozitif çıktı, o zaman 3 hafta sonra tekrar bakmak lazım. Eğer bu defa yine pozitifse gebeliğin 15. haftasında amniyosentez yapılıyor ve yavruya, yani bebeğe hastalık geçmiş mi ona bakılıyor. Eğer immünoglobulin G pozitifse gebeliğin ilk 3 ayında o zaman da bu hastalık atlatılmış demek. Yani immünoglobulin G'si pozitif çıkan kadınlar için durum gayet güvenli. O insanların bebeklerine hastalığın geçme ihtimali yok. Çünkü vücut bağışıklığı oluşmuş oluyor.
Peki anladık. Gerçekten çok önemli bir konuydu bu gebelikle olan ilişkisi. Dediğim gibi çok fazla geliyordu kliniklere bu soru. Öyleyse etkenden korunma yolları nedir ve neler yapabiliriz?
Şimdi öncelikle en önemli nokta kişisel hijyen. Bu parazitin insana geçmesinin tek yolu kedi dışkısından çıkmış kistin, o kistin insanın ağzından girerek bağırsağına yerleşmesi. Bunun için de ne yapmak lazım? Çiğ bütün, yani özellikle hamilelerin, sağlıklı insanda çünkü çok belirti yapmadığını biliyoruz. Özellikle hamilelerin çiğ etlerden uzak durması gerekiyor. Meyve sebzeleri yıkamadan yememesi gerekiyor. Onun dışında dışarıda toprakla oynarken ya da kedilerin, köpeklerin temas etmiş olabildiğini düşündüğü alanlarda gezerken çıplak elle temas etmemesi gerekiyor. Ve diğer konuda evde bir kedi varsa kedi dışkısını kocasının temizlemesi daha doğru olur. Çünkü kedi dışkısından bulaşma en korkulan bulaşma. Yani bize birçok hasta sahibi de bu konuyla ilgili danışır. Çünkü tek bildiğimiz, yani çoğu zaman aklımıza gelen ev kedisinden bulaşması. Ama ev kedisinden bulaşması o kadar kolay değil. Bulaşması için parazitin dışkıdan, yani kedi dışkısını yaptı, 24 saat sürüyor o ookistin sporlanması. Sporlanmamış ookistin alınması, yani yeni diyelim 24 saat içerisinde yapılmış bir dışkıyla insanın temas etmesi o zaman parazitin bulaşmasına sebep olmuyor.
24 saat geçtiyse, yani düzenli kum temizliği yapılmadıysa ve eldivensiz dokunulduysa o zaman gebeliğin ilk 3 ayında risk oluşturabilir.
Peki ben son olarak bir şey daha sormak istiyorum. Videoda dediğimiz gibi kedilerde bağışıklığı düşük olmadan bir belirti çıkarmıyor. Bu yüzden de kimse gelip kedimde toksoplazma gondii var mı yok mu diye test ettirmiyor. Ama mesela ben bilinçli bir hasta sahibi olarak kliniğe gelip kedimde toksoplazma enfeksiyonu var mı diye nasıl kontrol edebilirim?
Evet.
Yani nasıl anlıyoruz?
Şimdi şöyle, biz çoğu zaman toksoplazma testini aslında başka bir hastalık şüphesi olduğunda yapıyoruz. Yani en sık kendim açımdan söyleyeyim. En sık koronavirüs belirtilerini gördüğümüzde, yani üveit, denge problemi, öyle bir problem gördüğümüzde korona testiyle beraber yine toksoplazmaya bakıyoruz. Ama toksoplazmanın birlikte olduğu, beraber seyrettiği bazı hastalıklar var. Yani bağışıklığı düşüren her durum toksoplazmaya bakmamız için yeterli aslında. Çünkü kedi o dönemde aktif saçıcı olabiliyor. Nedir? Kedi lösemi virüsü, kedi yani FIV virüsü, onun dışında koronavirüs, kedinin kemoterapi görmesi, böbrek nakli olması, uzun süre kortizon kullanması gibi durumlar mevcutsa ya da o tarz bir problem tespit edildiyse kediye ayrıyeten toksoplazma testi bakılabilir. Bakılması doğru olur. Eğer toksoplazma pozitifse, yani insanda veya kedide antibiyotikler mevcut. Bu parazite etki eden antibiyotiklerle 2 haftada, en geç 3 haftada çoğunlukla yanıt alınmaktadır. Tabii birinci haftada gözle ilgili problemlerin geçmesi gerekiyor. Eğer birinci haftada gözle ilgili problemler gerilemiyorsa o zaman ilaç değişikliği veya asıl sebep olan durum için radikal tedaviler gerekebiliyor.
Birazdan izleyeceğiniz +18 görüntüler tamamen parodi amaçlıdır.
Bilim için Elif her iki insandan birinde var olduğunu duyunca acaba kendinde var mı diye koşa koşa geldi. Biz de onu kıramadık. <laughs> İstersen <laughs> bir iki damla kanını alalım, bakalım. Hem immunoglobulin G'ye bakacağız hem de M'ye bakacağız. Yani şu an aktif olarak Elif bu hastalığı geçiriyor mu? İmmunoglobulin M onun için. Ya da daha önce bu hastalığı immunoglobulin G'ye bakacağız. Bu hastalığı geçirmiş mi? Ya da test çalışıyor mu? Onu da görmüş olacağız. Tamam. Şimdi kanımızı aldık parmağından. Çok az bir miktar. Az bir miktar aldık. <laughs> Şimdi 10 dakika bekleyeceğiz. İmmünoglobulin G pozitif. Yani hasta değilsin. Atlatmışsın.
Peki toksoplazma gibi ciddi zoonoz bir hastalık için bizi bilgilendirdiğiniz ve konuk olduğunuz için teşekkür ederim. <laughs>